Peki kadınlarımızı konuşalım. Erkekler kadar erken hayata atılıyorlar. Erkeklerden çok sorumluluk alıyorlar. Erkekler kadar sigara içiyorlar. Ne oldu o zaman? Kadını koruyan bir östrojen hormonu var.
Hmm.
Sigara o östrojen hormonu mahvediyor. Stres, adrenalin deşarjı. Artık kadınlar daha şanslı demeyelim. Çünkü erken menopoza giriyorlar.
Şimdi onu soracaktım. Menopoz o zaman kadınlardaki riski de artırır, değil mi?
Tabii. Doğal seyirde bile menopoz sonrası damar sayısı çok ciddi şekilde artıyor. Bir de kadın yanlış yönlendirmeyle, kendisi yanlış, kötü kullanımla menopozu erkene çekiyor. Dolayısıyla erken menopoz çok daha problemli oluyor. Onun için geçmiş yıllarda, 10 yıl öncesinde menopozu geciktirmek için belli hormonları kullanmaya çok taraftar değil kadın doğumcular. Ama son 5-10 yıldır menopozu geciktirmek için ilaç kullanımını öneriyorlar. Biz de öneriyoruz. Ama bütün sağlıkla beraber kalbi korumak için.
Kalbi korumak için değil mi hocam bunlar?
Ama menopoz olduktan sonra değil.
Hı hı.
5 yıl önce menopoza girmiş kadın benim kalbimi koruyun da yok öyle.